Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Arkadaşlar bugün yine M X C borsasından güzel ödüller kazanabileceğiniz bir kampanyayı tanıtmak üzere karşınızdayız. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda M X C'den otuz dolar bonus alabileceğiniz bir kampanyayı tanıtmıştık zaten. Yani bu airdrop'u zaten sizlere tanıtmış ve gerçekten çok güzel paralar kazanmıştık hep beraber. Ama şu anda bu kampanya aynen devam ediyor. Buna ek olarak beş dolar değerinde çekilebilir ödül daha kazanabileceğiniz bir kampanya var. Bu videoda da bunu anlatacağım. Buna ek olarak M X C'de şu anda komisyonun sıfır olduğu bir kampanya var. Onun detaylarına değineceğim. Yani dolu dolu ayı piyasasında gerçekten güzel paralar kazanmamızı sağlayacak müthiş bir kampanyayı sizlere tanıtacağım. Öyleyse dilerseniz gelin hızlı bir şekilde detaylara geçelim. Kısa bir video olsun. Hemen incelememizi yapalım. Evet, tekrardan selamlar. Şu anda M X C Global web sitesindeyim. Bu kampanyalardan yararlanmak için arkadaşlar yeni kullanıcı olmanız gerekiyor. Ama eğer eski kullanıcıysanız da yirmi dolar vadeli işlem bonusu kazanabiliyorsunuz. Bütün detaylara değineceğim, merak etmeyin. Yani eski kullanıcıysanız da videoyu atlamayın, buralara atlamayın, mutlaka izleyin çünkü sizin de yararınıza güzel şeyler var. Şimdi öncelikle tabii ki M X C borsasında bir hesap açmanız gerekiyor ama bu hesabı mutlaka bir referans linkiyle, hatta M X C'nin birlikte işbirliği yaptığı bir, e, fenomenin linkiyle kayıt olmanız gerekiyor. Biz M X C'nin bir işbirlikçisiyiz. Yani bizim de referans linkimiz geçerli. Açıklama kısmına bırakıyoruz. O linke tıkladıktan sonra kayıt ekranına geleceksiniz ve burada bizim M X C coin tery kodumuz olacak. Hatta onu hemen göstereyim. Evet, gördüğünüz üzere tam da böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. E-posta veya telefon numarasıyla kayıt olurken davet kodunda M X C coin tery davet kodu olacak. Bu da size hem ömür boyu geçerli komisyon indirimi hem de bu kampanyadan yararlanma hakkı sağlayacak. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar yapmanız gerekenleri hemen şöyle göstereyim. Öncelikle yeni kullanıcılar kayıt gününde K Y C doğrulamasını, yani kimlik onayını tamamlarsa on dolar vadeli işlem bonusu alıyor. Bunu zaten biliyorduk. Ama buna ek olarak eğer spotta taker olarak açtığınız işlem hacminiz iki bin doları geçerse ve yeni kullanıcıysanız beş M X ve yüz altmış altı D X G M coin token kazanabiliyorsunuz. Bunların da değerlerine hemen şöyle bakalım. Evet, D X G M token'ın fiyatı şu, şu anda sıfır nokta sıfır otuz üç dolar ve yüz altmış altı tanesi beş buçuk dolar yapıyor. M X token'ın ise şu anda fiyatı bir nokta yirmi beş dolar. Bundan da beş tane kazandığınız zaman altı nokta yirmi yedi dolar yapıyor. Ve bunları satıp çekebiliyorsunuz. Yani bunlar bonus değil arkadaşlar. Çekilebilir ödül olduğu için gerçekten ben çok önemsedim. Eğer M X C borsasında hesabınız yoksa mutlaka bu kampanya kapsamında bence kayıt olun. Kimlik onayınızı tamamlayın. Hem on dolar vadeli işlem bonusunuzu kazanın. Hem de bu şekilde, e, beş buçuk artı altı buçuk dolar civarı bu ödüllerden birini kazanabilirsiniz. Hatta ikisi de gelebilir. O durumu tam olarak netleştiremedim ben de. Şimdi gelelim Detaylara biraz da şuradan devamından da bakalım, sonra bir görsel daha göstereceğim. Arkadaşlar buna ek olarak eski kullanıcı da olsanız yeni de olsanız arka arkaya beş gün boyunca beş yüz dolar tutarında, daha doğrusu beş yüz dolardan daha büyük bir tutarda net vadeli işlem yatırırsanız veya vadeli işlem hacminiz on sekiz bin dolar veya spottaki taker işlem hacminiz altı bin doları geçerse yirmi dolar vadeli işlem bonusu kazanıyorsunuz. Yani bu bonusları kazandığınız zaman yirmi artı on otuz dolar bonus ve buradan da bu M X ve D X G M tokenlarını da kazandığınız zaman gerçekten çok güzel bir kazanç oluşuyor. Ek olarak şu, göster- şu görseli de göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz kripto fenomenlerine özel diyor. Hani o başta dedim ya linkten kayıt olmanız gerekiyor. O burası, burası onun için çok önemli. Spot işlem hacmi iki bin U S D T'den fazla olursa beş M X diyor. Kayıt ödülü vesaire zaten burada detaylar yazıyor arkadaşlar. Kurallarda da şunlar yazıyor. Ortaklardan birinin linkiyle kayıt olmanız gerekiyor. Az önce dediğim gibi linki açıklama kısmına bıraktık. Burada işlem ücreti alınmayan işlemler, yani bu arada maker işlem, işlem ücreti sıfırlandı. Yani biliyorsunuz taker ve maker işlem ücretleri var. Eğer siz oraya gidip bir maker, yani bir piyasa yapıcı emir açarsanız, oraya kendiniz bir fiyat yazarsanız maker işlem açıyorsunuz ve bu durumda para ödemeyeceksiniz. Ama eğer orada hali hazırda tahtada olan bir fiyattan alım veya satım yaparsanız bu taker oluyor. Burada işlem ücreti ödüyorsunuz ve işlem ücreti ödediğiniz hacmin bu değerlere ulaşması gerekiyor ödül almanız için. Ödül dağıtım süresi arkadaşlar, bonuslar yaptığınız günden sonraki bir gün içinde yatıyor. M X ödülleri ise her on günde bir yatıyor. Yani bugün on Ağustos, muhtemelen bu gece veya yarın sabaha doğru ilk on gün yapanların ödülleri yatmış olacak. Bu önümüzdeki on günde yapanların ayın yirmisinde, sonra da otuzunda gibi ilerleyecek arkadaşlar. Bu şekilde detaylar böyle arkadaşlar. Kafanıza takılan her türlü soru işaretini lütfen yorum kısmında sormaktan çekinmeyin. Telegram grubumuza, kanalımıza, ya her türlü e, bizim diğer platformlardan da bizi takip edin. Bu sayede e, diğer güncel airdroplardan, kampanyalardan da sizi haberdar edebiliriz. Öyleyse bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Birlikte para kazanacağımız, kendimizi geliştireceğimiz nice videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.